Turnuvanın finalinden, son maçtan herkese merhabalar. Sizlere son kez merhaba diyoruz bu turnuvada. Ben Hasan Mustan ve Ali Kerim Öner karşılaşmayı anlatmak üzere bizlere ayrılan bölmede hazırlıklarımızı evet tamamladık. Her şey gayet güzel. Seste herhangi bir kesinti olması halinde İstanbul'daki stüdyolarımıza efendim, evet e, seste teknik bir sorun olursa yapacak <laughs> bir şey yokmuş. Hayırlısı diyelim. Hocam aman kabloya çok şey yapmayalım. İşte takımların saha dizilişleri geliyor ekranlarımıza. Düdük geldi ve maç başladı. Nabi topun geçmesine izin vermiyor. İyi sürükledi ata. Tek başına gidiyor. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Luis Carlos. Gol pozisyona girdi. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Savunmanın arkasına havadan pas düşüncesi. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Uzun oynadı. İyi sürükledi ata. Luis Carlos. Pas için boşluk arıyor. Gol şansı ve gol!
Bu gol tarihi bir gol olabilir. Takımın tarihindeki en önemli gollerden birisi olabilir. Bu gol takım oyununun ve takım ruhunun kalitesini gösteren bir gol. Mücadelenin açılış golünü kaydetti. Tabii bir sıfır tehlikeli bir skor. Rivas. Savunmanın arasına pas düşündü. Top ağlarda gol! Bir gol daha attılar. Öyle bir takım ki değerli izleyiciler, gol atmak onlar için an meselesi. Her an bir gol görebilirsiniz. Gözleriniz açık olsun. Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi. Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Hakem duruma hakim, yakındı pozisyona ve faulü çaldı. Orta! İkili mücadeleden serbest vuruş kararı çıktı. Pas isabetsiz. Gol pozisyonu. Attı şutu. Nefis bir dripling yaptı ama net pozisyondan faydalanamıyor.
Yaptığı koşu çok doğru ve çok güzel. Son vuruşu için aynı şeyi söyleyemem.
Ortası ceza sahasına. Pozisyondan sonuç çıkmadı.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Ceza sahasını ortaladı. Top oyun alanını terk etti, taç. Toscano. Orta! Orta etkili değil. Defans temizliyor ceza sahasını, atağa geçiştirdiler. Rivas. Öne doğru. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Nabi. Baktı kaleye. Klas bir müdahale orada ve tehlike geçti. Atak sonuçsuz. Pası aldı. Diklemesine uzun bir top. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti.
Neredeyse ilk otuz dakika bitmek üzere. Topla birlikte süratli. Kenara uzun bir top attı. Yerinde bir müdahale geldi ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar. Çerçeveyi bulmuyor vuruşu. Gelişine! Çok uzaktan çok kötü vurdu. O mesafeden zaten zor.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama kaleciyi zorlayacak kadar kaliteli değildi vuruşu.
Nabi. Evet, güzel bir gol atmıştı. Top kaybı. Araya bir pas tehlike yaratır. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Çok iyi düşündü. Havadan uzun bir pas. Taç kazandılar. Uzun atış korner etkisi yaratabilir. Çizgiye doğru boş olan attı pası. Savunma başarılı ve korner. Şimdi ortaladı. Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Uzaktan! Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama top iyi falso almadı.
Nabi. Evet, gerçekten gayreti ve sergilediği oyun övgüler hak ediyor. Bir de güzel golle süsledi bu oyununu. İleri oynadı. Baktı içeri, orta şansı. Vurabilir. Luis Carlos. Atak olgunlaştı. Müthiş bir pas. Şimdi gol gelebilir. Attı gol, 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 Gol! Artık bu golle birlikte rakip göçtü tabiri caizse. Fark üçe yükseldi. E, artık buradan maçı çevirmek. Evet, düdükle birlikte ilk kırk beş dakika sona erdi. Evet, ilk yarı üç sıfır sona erdi. Maçın ardından tüm golleri ve önemli pozisyonları türkçe spiker nokta com adresinde izleyebilirsiniz. Tek başına daldı savunmanın arasına. Soldan hücuma destek var. Kayçara. Kayçara. Golünü attıktan sonra tribünlere koşmuştu ve bu golü taraftarlarına armağan etmişti. Nabi. Attı şutu. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi. Şimdi kafasını kaldırdı, baktı içeriye. İleriye doğru ortaladı topu. Orta kalecinin eldivenlerinde mıknatıs gibi çekti topu adeta kaleci. Rivas. Luis Carlos. Luis Carlos. Kanatları çok iyi kullanıyorlar. Taç kullanılacak. Uzun atarsa korner etkisi yaratabilir. Tehlikeyi geri püskürttüler. Şimdi yaptı orta içeriye. Fakat ortayı savunma karşılıyor. Rivas. Topa değil rakibine bir müdahale oldu ve faul. Kayçara.
Şut pozisyonunda ve gol! Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta. Tek kale maç şeklinde geçen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. Üçüncü gol oldu ve hat-trick yaptı. İnanılmaz bir golcü. Mücadele devam ediyor. Atak devam ediyor. Kaleye baktı. Ceza sahasında. Kaleci şutu kurtardı. Kaleciden güzel bir hamle ve şık kurtarış.
Tek başına müthiş çalımlarla geldi ama bitirici vuruşu istediği gibi olmadı.
Kayçara. Mücadelede yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Şut pozisyonu. Gol pozisyonuna girdi, vurdu ve gol! Bu gol artık rakibi bitiren, çimlere gömen gol oldu diyebiliriz. Mükemmel bir pası gole çevirdi. Asist on numara. Böyle bir golcün olsun, herkese borcun olsun. Dördüncü golünü attı. Şaka gibi gerçekten de inanılmaz bir yetenek. Her takıma lazım. Ama hedefe gitmiyor top. Kestiler. Etrafına bakıyor. Attı şutu. Vuruşu kaleyi bulmaktan çok uzak.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başlattılar ama sonuç çıkmadı yani.
Toscano. Hem pas hem orta içeriye. Savunma hazırlıksız yakalandı. Harika bir pas kaleye bakıyor. Gol pozisyonunda. Oo, tam zamanında girdi araya ve atağı kestiler.
Orta mı yapacak? Hayır, şut! İyi taşıdı, iyi vurdu ama tutmadı kaleyi.
Çok yaklaştı gerçekten. Uzak mesafeden topa çok sert vurdu. Topun resmen şekli değişti ama çok az bir e, farkla direğin üzerinden kale arkasına gitti vuruşu. Aslında taraftarlar bu şutları seviyor. Onları heyecanlandırıyor bu vuruşlar.
Ndiaye. Kale sahasına kesti ortayı. Rastgele bir vuruşla tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar topu. Hedef eğer tribünlerse güzel vurdu ama kaleye vurduysa yorum yapmak istemiyorum.
Oralardan bu vuruşları gol yapacak birkaç kişi var dünyada. Mesela Ronaldo. Ama vuruş gücü ve vuruş tekniğinizin üst düzey olması lazım. Bir hayli uzak mesafe çünkü.
Şut! Maçın son beş dakikası oynanıyor. Heyecan iyice arttı son bölümde. Zafere çok çok az bir süre kaldı. Tüm gözler hakemde. Hakemin gözü saatinde. Kutlama hazırlıkları başladı bile statta. Top taca gitti. Gelişine vurdu. Nabi. Attı şutu. Korner hemen gitti, koydu topu çeyrek daireye. Son bir şans belki de. Bir orta. Düdük geldi ve maç bitti. Hakem son kez çaldı düdüğünü ve doksan dakikaya son noktayı koyuyor. Tribünler yanıyor adeta değerli izleyiciler. Meşaleler, konfetiler adeta bayram yeri gibi. Müthiş bir sevinç var haklı olarak. Kupa yeni sahibini buldu. Bizler de bu güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Evet, taraftarlar yavaş yavaş tribünleri terk ederken bizler de artık son cümlelerimizi söyleyip canlı yayınımızı bu akşam noktalıyoruz. Müthiş bir gece yaşadık. Emeği geçen tüm ekibimiz adına sesimizin ulaştığı herkese iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.
Imagine yourself away from me. If you are happier this way, I want to believe. Can I make you stay here? Would I be free?